Hoşgeldin iki bin on altı. iki bin on beşin son ayında turnayı gözünden vurdum ve ben de mavi bir yıldız oldum. iki bin on beşte sizlere renkli bir yıl diliyorum.
iki bin on beş çok hızlı bir yıl oldu. iki bin on altı yılınız bahanesiz bir yıl olsun.
iki bin on beş yılı bizim için eğitim, organizasyon ve koçluk yılı olarak geçti. Muhteşem bir performans yılıydı. iki bin on altı yılında dünyalar kıymetlisi bir sürü insanla bir araya gelmeyi diliyorum.
iki bin on beş yılı kurumsallık adına önemli adımlar attığımız başarılı bir yıl oldu. iki bin on altı yılının da sizler için başarılı bir yıl olmasını diliyorum. iki bin on beş harika bir yıldı. iki bin on altının da çok coşkulu olmasını diliyorum.
iki bin on beş Mavi'nin heyecanına katıldığım yıl oldu ve iki bin on altıda da herkese çok mutlu yıllar diliyorum.
iki bin on beş benim için yoğun ve başarılı bir yıl oldu. iki bin on altıda da sizlere istikrarlı bir yıl diliyorum.
iki bin on beş yılı benim için oldukça hızlı ve dopdolu geçti. Yeniliklerle dolu olan bu yılın bitmesiyle beraber iki bin on altıda bol bol gülümsediğiniz bir yıl diliyorum.
iki bin on beş senesi Coldwell Banker ailesine merhaba dediğim bir sene oldu. Çok hızlı geçen bir seneydi. Herkese neşe dolu bir iki bin on altı diliyorum.
iki bin on beş yılı benim için hafızamdan silinmeyecek kadar güzel, çok mutlu olduğum bir yıldı. iki bin on altı yılı ise hepimiz için bol projeli bir yıl olsun.
iki bin on beş güçlendiğimiz, büyüdüğümüz, çok çalıştığımız, çok başarılı olduğumuz bir yıl oldu. iki bin on altı yılında hepimize bol yıldızlı bir yıl diliyorum.
iki bin on beş Blue Cafe'de sizleri ağırladığımız güzel bir yıl oldu. iki bin on altıda sizleri bekliyoruz.
Aa, iki bin on altı yılı gelmiş. Hoş geldin iki bin on altı.
Hoş geldin iki bin on altı. iki bin on altı yılı herkese sağlık, mutluluk
ve bol para diliyoruz.
iki bin on beş yılı büyüyerek geçti. iki bin on altı yılı sizin de kazanan koltuğuna oturduğunuz bir yıl olsun.
iki bin on beş enerji dolu, tutku dolu, neşe dolu bir yıl oldu. iki bin on altı ise yerinizde duramayacağınız bir yıl olsun.
iki bin on beşe başlarken iki bin on beş bizim yılımız olacak diye başladık. Tek hedefimiz vardı, tüm Türkiye'yi maviye boyamak. iki bin on beşin sonunu doksan altı ofisle, sekiz yüz elli gayrimenkul danışmanıyla ve yirmi iki ayrı şehirde hizmet vererek kapatıyoruz. iki bin on beşi global gayrimenkul danışmanlık markaları arasında Türkiye'de ikinci olarak kapatıyoruz. Ve iki bin on altıda hedefimiz liderliğe yürümek. iki bin on altıda hedefimiz Coldwell Banker'ı dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir numaraya taşımak. iki bin on altının hepimize mavi bir yıl olmasını diliyorum.
iki bin on altıda dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir numara olacağız. Coldwell Banker!